Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, klima cihazı olmayan arkadaşlar için. Arkadaşlar, klima cihazına fazla para ödemek istemiyorsanız şunun gibi bir tane eski buzdolabı motoru, herhangi bir buzdolapçıdan çıkma. Bakın, bir tarafı hava basar, bir tarafı emiş yapar. Ben bunları işaretlemişim. Bu şekilde bir sistem yaparak şu şekilde tekerlekli araba. Şimdi bu arabanın önce gaz kaçağını kontrol edeceğiz. Var mı yok mu? Ondan sonra gaz basacağız. Öncelikle hortumlar takıldıktan sonra vanaların ikisini açıyoruz. Şu kırmızı taraf kapalı, yüksek basınç. Mavi tarafı açık. Şu şekilde. Daha sonra şimdi şimdi hava basıyoruz. Yaklaşık iki yüz elli P S I'ye kadar hava basacağız. Bu arabanın motorunu tamir ettik. Herhangi bir sıkıntısı yok inşallah. Sadece işte video çekimi için, bir de kontrol için. Gaz basmadan önce her zaman e, basınç kontrolü yapıyoruz. Bakın iki yüz elli P S I'ye geldikten sonra kapatıyoruz. Yaklaşık beş dakika ya da dakika ya da en fazla on dakika bekliyoruz. İbre düşecek mi? Çok hafif bir düşme olabilir. Sonra durursa sıkıntı yoktur çünkü hortumlar genleşiyor basınçtan dolayı. Şu şekilde gözlemliyoruz. iki yüz altmış iki yüz yetmiş kadar. Bakalım bir beş dakika bekleyelim. Sonra tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir on dakikadır bekliyoruz. Hiçbir inme olmadı. Bu demektir ki gaz kaçağımız yok. Özellikle zaten ilk önce bu yüksek basınç, basınç iner. Bu çok geç iner. Yani bu iki yüze düşse bile buradan milim kıpırdamaz. Onun için her zaman bu şekilde kontrol etmek daha sağlıklıdır. Eğer kaçak varsa tabii artık köpüklü suyla ya da e, gazın içine ilaç koyarak, fosfor ilacı koyarak e, nereden kaçak olduğunu kontrol edebilirsiniz. Şu anda içindeki havayı boşaltacağız. Bu sefer vakum yapacağız. Şu şekilde. Hortumu buradan söküp افتح Ahmet. Şöyle. Sadece buradan havayı boşaltarak Bunların ikisi her zaman açık kalacak. Açık kalacak derken e, sıktığınız zaman açık oluyor. Gevşettiğiniz zaman kapalı oluyor. Şu anda vakum yapacağız. Vakum yapmamızın sebebi daha iyi gaz alsın diye. Şakal Ahmet. Şakal. Şurada emişe taktım. Şu an bakın sıfırda. Sıfırın altına düşüyor. Bunlar tamamen açık kalsın. Yaklaşık bir gene bir beş dakika kadar vakum yapacağız. Şuradaki saat tam sıfıra dayanana kadar. üç dakika da yeterli olur. beş dakika da yeterli olur. Emiş yaptıktan sonra tekrar çek çekime devam ederiz. Video uzun sürmesin diye. Yine aynı şekilde kırmızı kapalı. Sadece buradakiler açık. Evet arkadaşlar, vakum yaptıktan sonra vanaları iyice kapatıyoruz, vanayı. Daha sonra buradaki hortumu çekip yağ koymak istiyorsak bakın şey yağı, dolap yağı, motor yağı, şey için, soğutucu klimalar için kompresör yağı diyelim. Bir kapak yeterli. Tabi her araca ihtiyaç duymayabilir. Biz e, aktığı için ekliyoruz. Şu şekilde. Fercion. Şunu sıkalım. Fercioni. Şu şekilde vanayı açarak içine koyuyoruz emiş yapsın diye. Hemen kapatıp tekrar kapatıp içindeki vakum tam bitmeden bu sefer klima gazını bağlıyoruz ve gazımızı açıyoruz. Gazımızı açtıktan sonra <clears throat> şuradan şimdi klima kompresörüne gazı basıyoruz.
Yaklaşık on on beş saniye biraz yüksek basınç olsun diye. Şu anda bakın durdu. Kapatıyoruz. Klimayı çalıştırıp tekrar azar. Şu anda klimayı çalıştıracağız. Gaz basımına devam edeceğiz. Bakın şu anda kompresör çalıştığı için yavaş yavaş iniyor. Klima gazı daima otuz ile kırk arası. Ee, soğutmaya göre işte gaz basacağız. Tam soğuttuğu zaman e, otuz ile otuz beş arası yeterli. Yüksek basınç da yüz elli ile iki yüz e, P S I arası olacak. Onun için daha şu anda düşük, biraz daha gaz vermemiz gerekiyor. Kompresör kapandığı zaman zaten ibre otomatikmen yükselecek. Onun için her zaman azar azar gaz basın. Fazla olursa keser, az olursa yine keser. Onun için ortasını bulmamız gerekiyor. Bakın otuz ile kırk arası. Şu anda hala düşük şurası yüz yedide. Biraz daha açalım. Bakın pervanenin sesi de yükseliyor gaz bastıkça. Şu anda belki bir defa daha ekleyebiliriz. Şu an için iyi gözüküyor. Bu şekilde de klima cihazı olmayan arkadaşlar için e, bu videoyu çektim. Bahsettiğim gibi e, kırmızı yine daha hala kapalı. Yani açık pardon. Ama buradan kapalı. Sadece gaz basma işlemi, vakum işlemi burası açıkken yapılıyor. Ee, buraya hiç dokunmuyoruz. Zaten burası sirkülasyon olduğu için e, buradaki basıncı kırmızıya aktarıyor. Yani yüksek basıncı aktarıyor. Şu anda şu şekilde normal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bu video e, faydalı olmuştur. Hoşçakalın.